Kontak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Peugeot 308. 2010 model olan Peugeot 308'imiz konfor paketiyle bizlerin konuğu oluyor. Aracı hemen ön taraftan başlayalım isterseniz. Orta bölümde güzel bir Peugeot amblemini görüyorsunuz. Geriye doğru çekik olan far gruplarımız mevcut. Sis farlarımız bu pakette de mevcut arkadaşlar. Alt tarafta havalandırma panellerini görmektesiniz. Havalandırma kanallarında krom detayları da oldukça dikkat çekici. Yan tarafa doğru geçtiğimizde 16 inç ebatındaki çok kollu jantlar bize karşılıyor. Yan aynalardaki sinyal bölümleri de aynaların alt tarafında, aynalarımızın elektrikli olduğunu şimdiden hatırlatalım. Yine gövde renginde olan kapı kollarımız mevcut. Kapıların orta bölümünde güzel siyah detaylar var, krom detaylar var. Arka bölüme doğru geçtiğimizde aracımızın bu paketinde de sis farlarını görmektesiniz. 308 yazısı sağ tarafta, Peugeot amblemi ortada ve sol tarafta da Peugeot yazısını görmektesiniz. Aracımızın bagajı toplamda 430 litre. Bagajı şu alttan tutarak açmanız mümkün. Bu şekilde kaldırıyorsunuz. Oldukça hafif. Yavaştan kaldırdığınızda bile açılabiliyor. 430 litre olan bagaj hacmimizi şu an görmektesiniz. Yan kenarlarda güzel boşluklar var. Şuradan stop bölümüne erişebileceğimiz bir yeri mevcut. Ayrıca şuradan tutma vasıtasıyla hem sağda hem de sol tarafta güzelce kapatabiliyorsunuz. İttirmenize gerek yok. Bıraktığınızda kendi otomatik olarak kapanıyor. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar hemen arka kapıyı açalım. Arka kapıyı açması biraz ağır. Onu şimdiden belirteyim. Evet arkadaşlar, ortada şaft tünelimiz mevcut. Bayağı da yüksek görünüyor. 3 adet kafalığımız var. Şu şekilde görmektesiniz. Diz boşluğu ise ben önde rahat otururken bir karışımdan biraz fazla, yani 1,5 karışlık bir diz mesafesi bize sunuyor. Yavaş yavaş isterseniz ön tarafa doğru geçelim. Geçmeden önce şu arka kapı sesini bir duyalım isterseniz. Arka kapı sesi de bu şekilde. Ön tarafa geldiğimizde ise önce kapı sesinden başlayalım. Evet arkadaşlar, kapı seslerimiz bu şekilde. Aracın iç bölümüne doğru geçelim. Öncelikle aracımızın bu yan taraflarından başlayalım. Burasılar oldukça sert bir yapıya sahip. 4 adet camımızın elektrikli olduğunu belirtelim ve ayrıca bunlar tam otomatikler, yani tek tuşla inip kalkabiliyorlar. Cep gözümüz ise oldukça geniş. Buraya 1,5 litrelik su bile sığabiliyor rahatlıkla. Onu belirtelim. Aracın iç bölümüne doğru geçtiğimizde şurada bir oyuk var, anlamsız. Anahtar falan koysanız da muhtemelen düşecektir. Şuradan ön taraftaki kaputu açabilmemiz mümkün arkadaşlar. Şurada şöyle küçük detayların olması güzel. Sürücü tarafındaki koltuğun alçaklık yükseklik ayarı, ileri geri geri ayarının olduğunu da söylememizde fayda var. Yine yolcu tarafındakinde ise ileri geri ayarı ve arka sırt bölümü yatırma ayarı varken alçaklık yükseklik ayarı yolcu tarafımızda yok arkadaşlar. Onu belirtelim. Aracımızın yavaş yavaş iç bölümüne doğru geçelim.
İç tarafı anlatmaya buradan devam edelim isterseniz. Şöyle indirdiğimizde güzel bir makyaj aynası var ama ışıklı değil. Onu belirtelim. Hemen sürücü tarafındaki de yine ışıklı olmayan bir makyaj aynası var. Şöyle görmektesiniz siz de. Karartmalı olmayan bir dikiz aynamız mevcut. Aracın iç bölümüne doğru geçelim. Sağ tarafta güzel bir havalandırma kanalı var. Orta bölümde 3 tane Mercedes'leri andıran bir havalandırma kanalı. Yine sağ tarafta bir havalandırma kanalımız da bu şekilde mevcut. Aracımızın direksiyonunun deri kaplı olmadığını, sadece şu anda kılıf geçirildiğini belirtelim. Aracımızda hız sabitleyici yok. Bunların bu konfor paketleri ek olarak bazı araçlarda hız sabitleyiciler de var ama bizim aracımız olduğu gibi çıktığı için yok. Şu alt tarafta radyoyu ayarlayabileceğimiz bir buton var. Peugeot'un yıllardır kullandığı bir kol. Onu belirtelim. Şu orta tarafta ise CD çalarlı bir teybimiz var. Ses kalitemiz ortalama yükseklikte, fena sayılmaz. Benim beğeniyorum, dinlemesi iyi. Şu teybin alt bölümünde bir boşluk var. Şurada manuel klimalarımız var. Hemen altında ise şurada yine bir boşluğumuz var. Aracımız otomatik vites, robotize bir şanzıman, 6 ileri. Yolda yine bu detayları anlatırım. Şimdiden de bilginiz olsun. Orta bölümde kolçağımız yok arkadaşlar ama böyle bir oyuk var. Şurada da 2 adet güzel bir bardaklığımız var. Torpido gözüne doğru geçelim. Torpido gözümüzün yaylı olduğunu belirtelim. Dar bir torpido gözümüz var ve torpido gözümüzün en önemli özelliği ise soğutması mevcut arkadaşlar. Şöyle aracın gösterge panelini göstereyim isterseniz size. Şöyle beyaz, güzel, oldukça göze hitap eden bir gösterge panelimiz var. Bu önemli. Bir de aracın en büyük artısı robotize şanzımanı isterseniz buradan manuel olarak da F1 viteslerle de kontrol edebiliyorsunuz. Bu önemli bir detay. Aracımızın şu kol bölümlerinde ufak tefek gıcırtılar var. Ama yaşına göre olabilir. Neticede 2010 model bir araç. 2010 model Golf'lerde bile var. Hani bir tık fazla belki ama yine de tolere edilmeyecek gibi değil arkadaşlar. İsterseniz bundan sonraki detayları yolda anlatmaya devam edelim size. Şimdi kameralarımızı bağlayalım. Evet arkadaşlar, isterseniz yola çıkıp bundan sonraki detayları da size yolda anlatmaya devam edelim. Aracımızın önce anahtarını ilk kademe açıyoruz. Ondan sonra ikinci kademeye çalışıyoruz. Zaten ilk çalışımda aracın titreşimini hissediyorsunuz. N modu, yani boştayken aracı çalıştırıyoruz. Sonra A modu, dikkat edin D modu değil A modunu aldıktan sonra el freni de indirip yola çıkıyoruz. Araca ilk oturduğunuzdan itibaren zaten aracın sesini hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Motor gürültülü bir motor. Onu belirtelim. Yüksek devirlere çıktıkta gürültüsü artıyor. Biraz fazla devri yükseltince, yani 2500 devrin üstüne çıkınca sivrisinek vızıltısı gibi bir ses içeride duymaya başlıyorsunuz. Genelde Peugeot motorlarında bu olur. Biraz da yıl olarak aracın yılı eskidiyse bu tarz durumlar yaşanabiliyor. Onu belirterek başlamış olalım.
Aracın şanzımanıyla devam edelim. Aracın robotize bir şanzımanı var. Yani aslı manuel olan ama içine bir robot yardımıyla otomatik hale getirilmiş bir şanzıman yapısı. Yani aracımız diğer manuel araçlarla benzer baskı balata yapısına sahip. O yüzden eskidiği zaman bu baskıyı, balatayı, özellikle baskıyı değiştirerek yolunuza devam edebiliyorsunuz. O yüzden ekonomik otomatik araçlar içerisinde. Bir de arıza vermesi durumunda bakım maliyetleri oldukça uygun. Buna karşılık dezavantajı ise bu şanzımanın vites geçişlerini hissediyorsunuz. Özellikle 1, 2, 3. viteslerde çok net hissediyorsunuz. Hani ben vites attım, ben vites geçtim diye söylüyor. Ama 4. vitesten sonra, yani 4. vitesi attınız, 5'e geçerken bir tık daha hani hissetmiyor gibi. Ama hani onda sanki bir arabada rahatlama olduğunu hissediyorsunuz. Hani aracın içindeki diğer kişiler belki hissetmeyebilir onu ama kullanan kişi onu da hissediyor. Onu belirtelim. Bu şanzımanla alakalı bunun bir manuel modu var. Manuel modu aldığınızda artı ve eksi yönlerde hareket ettirerek vitesi artırıp azaltabiliyorsunuz. Bunun dışında bir de direksiyon arkasında kulakçıklar mevcut. Kulakçıklar kullanmak için aracı manuel moda almanıza gerek yok. Manuel moda almasanız da kulakçıklar yardımıyla vitesi istediğiniz zaman düşürüp istediğiniz zaman yükseltebiliyorsunuz. Bu önemli bir özellik arkadaşlar. Çoğu arabada olmasını istiyoruz. Ama bazı arabada yapmıyorlar, bazılarında yapıyorlar. Gönül ister ki hepsinde olsun. Aracımız 1.6 dizel konfor paketi olduğunu söylemiştik. Peugeot'un klasik HDI motorlarından. Zaten HDI motorlarını Peugeot oldukça çok kullanıyor. Piyasada da oldukça var. O yüzden parça maliyetleri motor açısından da şanzıman açısından da parça maliyetleri bu araçlarda oldukça uygun. Onu belirtelim. Bunun dışında aracın son sürati 190 km saat, 280 Nm torku var. Torka istinaden de 110 beygir güç üretebiliyor bu aracımız. Bu da 80 kW'a denk geliyor. Hani biraz sayısal rakamlar, çok bir önemi yok ama yani araç güçlü bir araç. O gücü hissedebiliyorsunuz. 1.6 dizel motorun gücünü hissedebiliyorsunuz. O önemli. O yüzden oldukça gidişinden yana herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bu araçla alakalı yaşayacağınız tek şey sorun yaşayacağınız tek şey biraz motor gürültüsünden rahatsız olabilirsiniz. Onun dışında başka bir sorun, sıkıntı yaşayabileceğinizi tahmin etmiyorum. Gösterge gruplarının alt zeminin beyaz olması oldukça güzel. Göze hitap ediyor. Benim de oldukça hoşuma gitti. Hani arada sırada yani böyle insanın bakası geliyor. Ekstradan bir de gündüz giderken bir ışık harcamadığı için oldukça albenisi yüksek oluyor aracın. Aracın genişliği bir aile aracı olması, aile aracı olarak kullanmaya uygun. Bundan yana da herhangi bir sorun, sıkıntı çıkartmaz.
Onunla alakalı da içiniz rahat olabilir. Bu araçta gönül isterdi ki deri direksiyon olsun, hız sabitleyicisi olsun, bir de kol dayaması olsun. Hani bunlar önemli şeyler. Bir araçta olmadığı zaman ben aracı eksik hissediyorum. Ama bu 308 yani Peugeot grubu araçlarda bunlar sonradan eklenebiliyor. Hız sabitleyici de dahil olmak üzere. Zaten hız sabitleyiciyi sonradan 300 ile 400 lira arasındaki bir fiyata ekletebiliyorsunuz bu araçlara. Hemen hemen pek çok elektrikçi, elektronikçi de yapıyor. Hatta o kadar ki hani Fiat arabalarına olsun, ondan sonra kimi Opel arabalarına olsun, yine bu Peugeot'un hız sabitleyici kolu yardımıyla da hız sabitleyici takılıyor. Onunla alakalı da bilginiz olsun. Yani hız sabitleyicisi yok diye bu arabayı almamazlık yapılmaz. Onu belirtelim. Yol sesiyle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Hani araç zaten motoru gürültülü. Hani 2000 devirden 2500 devirden sonra çok net bir gürültü hissediyorsunuz. Bu gürültü yol sesi için de geçerli. Yani 90 kilometreden sonra yol sesi almaya başlıyor. Rüzgar sesi almaya başlıyor. 100-110 dediğiniz zaman ise sizi rahatsız ediyor. Hani belki biraz kapı fitillerinin eskimesiyle alakalıdır. Belki biraz onlar değiştirilirse bu sorun giderilebilir ama %100 çözülmez. Çünkü bu araçlar böyle biraz yalıtım konusunda zayıf. Gönül isterdi ki biraz daha iyi olsun. Yani aracın eksi olarak söyleyebileceğim tarafı bu. Yani biraz yalıtım konusunda eksikleri var. Ama içinde oturduğunuzda ön camın öne doğru eğik olması görüş açınızın geniş olmasını sağlıyor ve içinde sizi rahat hissettiriyor. Yani her tarafa hakim bir görüntünüz oluyor. Yeni araçlarda biraz daha ön camları kısa tutuyorlar. Ama uzun olduğu zaman gökyüzünü görebiliyorsunuz, yolu çok rahat görebiliyorsunuz. Bu da size rahat bir sürüş sağlıyor ya da hani psikolojik olarak rahat hissettiriyor. En azından beni rahat hissettirdi. Aracımızın ses sistemiyle alakalı ben dinledim. Oldukça beğendim. Hani zaten yolda giderken müziği açmak zorundasınız. Çünkü yoksa rahatsız olursunuz yol sesi ve motor sesinden. Yani hoparlörlerin kaliteli olması iyi olmuş. Aksi takdirde biraz daha kullanımı ve şey açısından zor olurdu araç. Bu önemli bir artı. Klimasını soğutmasını beğendim. Yani kontağı çalıştırdıktan sonra hemen açar açmaz zaten klima hemen soğutmaya başlıyor. Hani bir soğumaya geçme evresi yok araçta. O önemliydi. Şu an duyduğunuzda sinyal sesi. O da normal standart araçlardaki sesin bir tık ince tınıda bir sesi var. Sinyal kollarının sesinin de. O da o şekilde arkadaşlar. Genel olarak araçla alakalı anlatacaklarım bunlardan ibaret. Bu aracı alacak arkadaşlara tavsiye eder miyim? Yol sesinden rahatsız olmayacaksanız, yol ve motor sesinden rahatsız olmayan arkadaşlara tavsiye ederim. Ama yol sesi benim için çok önemli. Araç içeriye ses almasını istemiyorum, beni rahatsız ediyor diyen arkadaşlara tavsiye etmem.
Bu önemli. Yakıt tüketimine de değinmeden geçelim. Ortalama yakıt olarak hani 4.7, 4.8, yani şehir içi, şehir dışı ortalama yakıtlardan bahsediyorum. 5, 5.1 gibi yakıt tüketimiyle bu araçlarla dolaşabilirsiniz. Sadece şehir içinde kullanacağım derseniz 6 veya 7 litrelerde tüketmesi muhtemeldir. Bunu düşünerek alın. Yani dizel araçlar, 1.6 dizel araç için bence yakıt tüketimi iyi. Yani yakıt tüketimi çok yakıyor diyebileceğimiz bir araç değil. 1300 civarlarında bir ağırlığı var aracın. Yani o dönemdeki C segment araçlar genelde 1200 kilogram civarlarında. Bu 100 kilogram onlardan daha fazla. Ama bunun ne gibi eksisi ne gibi artısı var? Eksisi yani yakıt tüketimi belki bir tık daha düşük olabilirdi. Artısı ise yol tutuşa katkı sağlamış aracın ağırlığı. Araç biraz daha hafif olsa yolu tutmakta iyicene zorluk yaşayabilirdi. Aracın güvenlik sistemleri önemli. Çünkü ciddi şekilde güvenlik sistemleri var. ABS'si var. 4 tane hava yastığı var. ASR'si var. ESP'si var. Yokuş kalkış desteği var. Yani bunlardan yana da gönlünüz rahat olsun. Güvenlikten yana bu araçta yılını baz alarak düşündüğümüzde hiçbir eksiği de yok. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.